Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Centauro yüz beş ile oynayacağız. Centauro yüz beş bildiğiniz gibi sekiz çarpı sekiz bir e, tekerlekli e, personel taşıyıcı bir aracımız. Yukarısında da e, yüz beşlik bir namlusu e, bulunuyor. Bu namlumuz D M yirmi üç, e, mühimmat atıyor. üç yüz otuz altı milimetre bir delişe sahip. Yani çok fazla olmasa da e, idare eder e, nitelikte diyebiliriz. Yine bu aracımızda e, diğer İtalyan tekerlekli araçlar gibi herhangi bir zırhı bulunmuyor ama önde gördüğünüz gibi A P F S D S'lere karşı iki tane beş milimlik bir zırh var. Zaten önden e, yediği zamanda da arkada motor, radyatör olduğu için biraz da olsa koruma sağlıyor diyebilirim. yüz on kilometrelik bir top speedimiz var. Yani karada, çamurda, kumda, her yerde e, çok mobil bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi e, yavaş yavaş arkadaşlar test videomuza geçelim. Evet, ilk oyunumuza da başlamış oluyoruz. Tabi uzun süredir e, D X on bir ile oynuyordum. Çünkü nedense sürekli bir e, hata veriyordu. E, dün e, biraz uğraşınca o hatayı giderdik. Yani şimdi e, donma hatası almıyoruz ama yine ufak tefek böyle F P S dropları oluyor. Ama D X on bir ve D X on iki arasında e, da büyük bir şey farkı oluyor arkadaşlar. E, kalite farkı oluyor. Yani tank bile daha böyle canlı bir şekilde görünüyor diyebilirim. Buradan bir T elli beş geçiyor. Evet, o da biraz önüne attık. Şöyle ilerleyelim Centauro'yla. Evet, mühimmata geldi ama hiçbir şey olmadı. Nereye kaçtın? Tarete geldik. Tarette de bunun şeyi yok mu lan? Mürettebatı yok mu? Adama iki tane atınca kaçtı bak. Bir de bu e, Centauro'nun yüz yirmilik olanı var. O tabi bundan e, böyle bir iki model daha gelişmiş. Bu yüz beşlik topa sahip, o yüz yirmilik topa sahip. Yani güzel bir araç. Oynaması eğlenceli. Bakalım A'da bir iki kişi var ama ya adam da görünmüyor ki. A'yı kim kepliyor ya?
Tabii ön taraf karışmış. Ne o? M, M altmış orada bir tane gitmiş. A'yı hala kepliyorlar. Böyle köprü altına biraz sotede bekleyelim. Eninde sonunda buradan bir yerden çıkacaklar. Evet. İlk B M D dördümüz de hakkı rahmetine kavuşuyor. Bu herhalde son kutu açma şeylerinde bol bol e, B M D dağıttılar. Herkes de var mübarek. A bir T elli beş geliyor. Çevir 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 çevir. Saniyelerle ya gerçekten. Namlu bir saniye daha geçiyorsa öldüydük. Abi her yerde bir kum tepesi var. Bir, bir şey var. Mecburen dikkatli olarak geçmeye çalışıyoruz. Yani oyunda bu kadar geriye düşmüşken de burayı keplemek çok akıllıca değil ya. Şimdi herkes bak aç gibi altı kişi B'ye geliyor. Ha bak o da S T B'ymiş. Evet, B'yi de kepledikten sonra bu sefer C'nin oraya doğru bir ilerleyelim. Sağda arada biri vardı, öldü o da. C altmış dört. Ya bu lanet tank gene geldi ya. Evet, ikinci oyundan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Allah ne verdiyse yaldırıp C'ye gideceğiz. O nasıl bir nick lan? Manden, maden, spanden. Bu nasıl bir şey lan? Çok mu aradın lan onu? Evet, orada bir Challenger var. Biraz daha yukarıya gitmesi lazımdı. Kısa düştü. Şeyi biraz kısalım ya. Bangır bangır kulağımızı şey yaptı. Dur bakalım. Heh, o da daha aktif olmamış.
Ha baba nasıl delmiyorsun ya? Daha neresine atacağız yani? Var mı birileri? Burada biri var. Çok güzel, sonunda birini vurduk vallahi. O da ne? B T R seksen. Bizim M altmışı da vurdular. Şöyle ilerleyelim artık biz de. Of, gene füze geliyor. Vallahi ölüyorduk. Evet, artık adamların B'sine de geldik. Mecbur buradan vuracağız şimdi herkese. Evet, bir T elli beş A M D Premium. Yanında yine biri var. Onu da alıyoruz. O da aynısı. Yani böyle B'si vurmayı da sevmiyorum ama ne yapayım canım? Onlar da çıkmıyor. Adam B'sinin içinde oturmuş. Milleti bekliyor. Ben ne yapabilirim? Bu nereye kayboldu lan? Bak oyun gene mala bağladı bak, görüyor musun? Bak mermim var, namlunun şeyi kırmızıya döndü. Salak saçma bir şey oldu şimdi bak. Burada bir M altmış. O beş tane tankın arkasında duruyor. Onu da nasıl vuracağız canım? Yani arkasında duruyorsun ama göremiyoruz maalesef ki. Evet, sonunda biri vurdu. Başka yapacak bir şey yok. Zaten bir kişi kalmış artık. Burada çaprazda biri var. Ya ay bu da açılma işine de başlayacağım gerçekten ya. Ha sonunda ya.
Adam ısrarla üç kişi var, ısrarla doğuyorlar ya. Hele şükür bitti sonunda. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Centauro yüz beş ile oynayarak ee, gördüğünüz gibi tankımızda ee, güzel, mobilitesi yüksek bir e, araç. E, mühimmatımız da iyi sayılır. Yani seviyesine göre e, bazen deliyor, bazen delmiyor. Güzel bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.